Hareket yönü şekildeki gibi olan cisme sağa doğru, harekete ters yönde on Newton'luk kuvvet uygulandığında cisim beş metre yol alarak duruyor. Buna göre cisim duruncaya kadar F kuvvetinin yaptığı iş kaç jüldür? Ee, burada yapılan iş F çarpı X, kuvvetimiz on Newton. Hareket doğrultusunda aldığımız yolda beş metre, yapılan iş elli jül. Ama bu elli jül enerjideki yapılan iş aynı zamanda enerjideki değişime eşittir. Enerjideki azalmayı gösteriyor. Hatta kinetik enerji durduğuna göre buradaki sıfırdır. Bu şu anlama geliyor. Bunun başlangıçta elli jül enerjisi varmış. on Newton'luk kuvvet beş metre boyunca uygulanınca enerji sıfırlanmış ve durmuş. E, F kuvvetinin yaptığı iş de elli jüldür. Cevabımız E. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda yerden otuz metre bölü saniye hızla fırlatılan cismin sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerjilerinin eşit olduğu anda yerden yüksekliği ne kadardır? Öncelikle atıldığı andaki kinetik enerjisine bakalım. bir bölü iki M V kare. Yani bir bölü iki çarpı iki çarpı otuzun karesi de dokuz yüz. Bunlar gitti. Demek ki bizim atıldığımız anda dokuz yüz jüllük bir kinetik enerjimiz var. Potansiyelle kinetik enerjinin eşit olduğu durum, yani dokuz yüzün dört yüz ellisi potansiyel, dört yüz ellisi kinetik olacak demektir. Ve bizim potansiyel enerjimiz yani M G H'ımız dört yüz elli jüle eşitse, kütlemiz iki, yer çekimimiz de on sa buradaki H'ımız yirmi iki buçuk metre çıkar. Yani bu cisim atıldıktan yirmi iki buçuk metre yükseğe çıktığında kinetik enerjisi ile potansiyel enerjisi birbirine eşit olur. Cevabımız E. Düzgün türdeş M kütleli cisimleri şekil birdeki konumdan şekil ikideki konuma getirmek için yapılması gereken iş kaç M G H'tır diye sormuş. Şimdi işi bulmanın iki yolu var. Ya kuvvetle aldığı yolu çarpacağız ki burada kuvvetten ve yoldan bahsedilmemiş, ya da enerjideki değişime bakacağız. Enerjideki değişim demek son enerjiden ilk enerjiyi çıkartarak bulunabilir. Yani biz şu durumdaki ilk enerjimiz ve son enerjimiz arasındaki farkı bulacağız. Bununla ilgili bakacağımız potansiyel enerjide bize ne lazım? Potansiyel enerji M G H. E, kütleleri zaten M diye vermiş. G'yi de zaten kaç M G H'tır diye sormuş. Bize bu cisimlerin kütle merkezlerinin yerden yüksekliklerini bulmak kalacak. Bu arkadaşın kütle merkezinin yerden yüksekliği H bölü iki kadar. Bu arkadaşın kütle merkezinin yerden yüksekliği burası H, burası da H kadar. iki H kadar diyebiliriz. Böylece burada M G H bölü iki var. Burada da iki M G H varsa toplam burası iki buçuk M G H'lık bir potansiyel enerjimiz var demektir ilk durumda. İkinci durumda Bu parçanın yerden yüksekliği H kadar. Bu parçanın yerden yüksekliği, ağırlık merkezinin yerden yüksekliği iki, yarım da burada iki buçuk H kadar da burada var. Ee, ne olacak? üç buçuk M G H oldu. iki buçuk olan M G H'lık, iki buçuk M G H'lık enerjimizi üç buçuğa çıkartmak için bize arada artı M G H kadar enerji artışı gereklidir. Enerji artışımız da yapılan işe eşittir. Yani yapılması gereken iş bir M G H kadardır. Cevabımız B olur. Şekildeki sürtünmesiz yatay düzlemde M bir ve M iki kütleli cisimler yirmi Newton'luk kuvvetin etkisinde hareket ediyor. Üstelik ivmeli hareket ediyorlar. Buna göre M iki kütleli cismin M bir kütleli cisme uyguladığı tepki kuvveti ya da tersi M bir'in M ikiye uyguladığı etki kuvveti kaç Newton'dur diye sormuş. Şimdi bir sistemin geneli için düşünecek olursak F eşittir M çarpı A. Yani kuvvetim yirmi Newton, toplam kütlem beş kilogram, haliyle ivmem de dörttür. dört metre bölü saniye kare. Bu sistemin geneli için ivme dört ise bu parça için de bu parça için de öyledir. Ben sadece şu M ikiye bakayım. F eşittir M çarpı A'yı sadece M iki için düşünecek olursam kütlem iki, ivmem dört. Demek ki bana sekiz Newton'luk bir kuvvet lazım. Bu sekiz Newton'luk kuvvetle olsa olsa bunun buna etkisi ya da bunun buna tepkisinde saklıdır. Ee, dolayısıyla cevabımız C sekiz Newton olur. Bir, bir ipin ucuna bağlı beş kilogramlık cisim sürtünmesiz sistemde F kuvveti ile sabit dört metre bölü saniyelik hızla beş saniye çekiliyor. dört metre bölü saniye hızla beş saniye çekilmek demek bu elemanın yukarıya doğru yirmi metre ya da bu ipin aşağıya doğru yirmi metre çekilmesi demektir. Ee, ve bizim buradaki e, bu beş kilogramsa bunun ağırlığı elli Newton'dur. Bu aynı zamanda F kuvvetinin de elli Newton olmasını gerektirir. Çünkü sabit hız ivmenin sıfır olması, ivmenin sıfır olmasını net kuvvetin sıfır olmasını gerektirir ki e, bu durumu gördük. Buna göre bu sürede harcanan güç kaç watt'tır diyor soruyor. Gücü bulmanın yolu malum yapılan işi geçen süreye bölmek. Yapılan iş elli Newton kuvvetimiz var. yirmi metre boyunca uygulanıyor. Haliyle yapılan işimiz elli çarpı yirmi metreden ne olacaktır? Ee, bin jül. Geçen süremize gelince, geçen süremizde beş saniye, haliyle gücümüz bin bölü beşten iki yüz watt olacaktır. Cevabımız D.
Şekildeki yolun yalnız L M arası sürtünmeli olup bu aralıkta cisme etki eden sürtünme kuvveti üç Newton'dur. K noktasından serbest bırakılan cisim, serbest bırakılmak demek buradaki hızının sıfır, kinetik enerjisi bu noktada sıfır, sadece potansiyeli var demek. Ee, yayı on santimetre sıkıştırıyor. Buna göre yay sabiti kaç Newton bölü metredir? Metreye dikkat. Çünkü burada on santimetre sıkıştırdı dediği aslında bir bölü on metre sıkıştırıyor demektir. Evet, şimdi bakalım. Bizim başlangıçta sahip olduğumuz bir potansiyel enerji var. Bu potansiyel enerji bir sürtünmeyle kaybedilecek. Yani sürtünmenin yaptığı işe gidecek. Aynı zamanda kalanı da bu yayı sıkıştırmada kullanılacak esneklik potansiyeline dönüşecek. Potansiyel enerjimiz M G H, yani kütlesi bir, G on, H da bir metreden ne etti? on joule. Sürtünmenin yaptığı işe gelince sürtünme kuvvetimiz üç Newton, aldığı yol iki metre, üç çarpı iki altı jüllük bir iş yapıyor. Demek ki bizim esneklik potansiyelimiz dört jül olmalı ki toplamı on jül olsun. Esneklik potansiyeli dediğim yani bir bölü iki K X kare, burası dört jülmüş. bir bölü iki bize sorduğu K çarpı sıkışma miktarının yani bir bölü on metrenin e, karesi. Yani bir bölü onun karesi ne olacaktır? bir bölü yüz. Böylece burası bir bölü iki yüz etti. Bu tarafa geçirdik. K eşittir sekiz yüz Newton bölü metre olur ki cevabımız da D. Şekildeki elli kilogram kütleli cisim uygulanan F kuvvetiyle sabit hızla, yani ivmemiz sıfır, yani net kuvvet sıfır, yani F eşittir beş yüz Newton demektir ki net kuvvet sıfır olsun, ağırlığımız elli kilogram çarpı ondan beş yüz Newton çıkacaktır. on metrede yol alıyorsa yaptığı işi soruyor. Buradan da ne çıkacaktır? Yapılan iş F çarpı X'ten kuvvetimiz beş yüz, aldığımız yol on, beş bin joule. Ama kaç kilo jüldür diyor. Kilo biliyorsunuz bin demek. Haliyle bu beş kilo joule olacaktır. Cevabımız B olur. Düşey kesici şekildeki gibi olan yolun K noktasından serbest bırakılan bir kilogram kütleli cisim L noktasına kadar çıkabiliyor. Ee, serbest bırakıldığına göre buradaki kinetik enerjisi sıfır. Buradaki kinetik enerjisi de sıfır. Ee, buradaki potansiyeli seksen joule, M bir, G on, yükseklikte sekiz, seksen joule. Buraya gelince buradaki potansiyel enerjisi ise otuz joule. Ee, kütlesi bir kilogram, yükseklik üç metre, G de on. otuz joule. Yani toplam seksen joule olan enerjimiz buraya geldiğimizde otuz joule kaldı. Demek ki yol boyunca biz elli joule kaybetmişizdir. Isıya dönüşen enerji diye sordu. elli joule olur cevap D. Sürtünme katsayısının K eşit sıfır nokta beş olduğu yatay düzlemde iki kilogram kütleli cisim otuz Newton'luk kuvvetle şekildeki gibi yirmi metrelik yol boyunca çekiliyor. Buna göre net kuvvetin yapmış olduğu iş kaç jüldür diyor. Şimdi bize öncelikle burada sürtünme kuvvetini bulmamız gerekiyor. Sürtünme kuvveti için K M G formülünü kullanabiliriz. K'mız sıfır nokta beş, kütlemiz iki, G'yi de on alacak olursak ne diyecektir bu? on Newton. Ee, otuz Newton kuvvetimiz var. Ona zıt yönde on Newton'luk sürtünme kuvvetimiz var. Ee, dolayısıyla e, yapılan net işi bulabilmek için gerekli net kuvvet çarpı alınan yolda net kuvvetim benim otuz eksi ondan yirmi, aldığım yola gelince o da yirmi metre. Böylece yapılan net işim dört yüz joule olacaktır. Cevabımız D. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli cisme uygulanan kuvvetin yola bağlı değişim grafiği verilmiştir. Bir kuvvet yol grafiği varsa burada altta kalan alanlar bize yapılan işi ya da enerjideki değişmeyi verir. Buna göre on beş metrelik yolun sonunda yapılan net iş kaç jüldür diyor. Şu alanları bulacağız. Şu üçgenimizin alanı, tabanımız beş, yüksekliğimiz on. beş çarpı on bölü ikiden artı yirmi beş joule artı bölgede. Bu üçgeninki de aynı. Burası da artı yirmi beş joule. Buraya gelince beş çarpı beşten burası eksi yirmi beş joule. Yani başlangıçta durduğuna göre şuradaki enerjimiz sıfır, buradaki enerjimiz yirmi beş, buradaki enerjimiz yirmi beş daha eklendi. Artı elli joule oldu. Buradaki enerjimiz ise on beşinci metrede yirmi beş joule'ünü kaybetti. Artı yirmi beş joule olacaktır. Ve on beş metrelik yolun sonundaki net işimiz bizim yirmi beş joule olur.
K noktasından serbest bırakılan bir cisim N noktasında duruyor. Buna göre cisim hangi aralıklarda kesinlikle yavaşlamıştır diyor. Şimdi K noktasından bırakıldığı N noktasına kadar geldiyse, e, sürtünmelerden de bahsetmiyorsa bize ve kesin durumdan bahsediyorsa, e, sürtünmenin e, kesinlikle olduğu durumları ararken mesela K ile L arasında bunun hızlandığını biliyoruz. Hızlanmanın sebebi ya sürtünme yoktur ya da e, bunu etki eden kuvvetten daha küçüktür ama kesin değil. E, L P arasında içinde yine kesin bir durumdan bahsedemeyiz. Ancak P ile M arasında yükselirken kinetik enerji bir miktar potansiyel enerjiye dönüşeceğinden sürtünme olsa da olmasa da yavaşlama söz konusu olacaktır. Bu arada kesinlikle yavaşlayacak. M'den N'ye gelip durduğuna göre, yani bir hareketli duruyorsa bu arada mutlaka yavaşlamış olması gerekir. Böylece bu hareketin P M ve M N arasında sürt, e, yavaşlama kesindir. Böylece cevabımız P M ve M N, yani E şıkkı olur. X ve Y cisimleri yatay düzlem üzerinde sırasıyla düzleme paralel F iki F büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisiyle şekil ve şekil ikideki gibi sırasıyla üç x ve beş x kadar yol alıyorlar. Kuvvetlerin yaptığı işlerin oranını soruyor. E, yapılan iş kuvvetle aldığı yolun çarpımı. Kuvvetimiz F, e, yolumuz üç x. Burada yapılan iş üç F x kadar. Burada yapılan iş ise iki F çarpı beş x'ten on F x kadar olacaktır. Böylece cevabımız da üç bölü on olur. Sürtünme katsayısının sıfır virgül beş olduğu yatay düzlemde iki kilogram kütleli cisim t eşittir sıfır anındaki hızı on metre bölü saniyedir. Cisim şekilde konumdan itibaren duruncaya kadar kaç metre yol alır diyor. Şimdi öncelikle burada yavaşlamaya neden olan kuvvet sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvvetini bulalım. Sürtünme kuvvetini K M G formülünden bulacak olursak ne? K'mız sıfır nokta beş, kütlemiz iki, e, G'miz de on. E, bu da ne etti? on Newton eder. Sürtünme kuvvetimiz, yani buradaki ivmeli harekete neden olan kuvvet on Newton. E, kütlemiz iki kilogram. Demek ki buradan yola çıkarak ivmemizin bizim beş metre bölü saniye kare olduğunu, bir yavaşlama ivmesi yani eksi olduğunu da söyleyebiliriz.
Şimdi şöyle bir hız zaman grafiğimizi düşünelim. Hızımız on, yavaşlayıp duruyoruz ve ivmemiz eksi beş. Haliyle bu işin iki saniye süreceği bellidir. Ve bize aldığı yolu soruyor. Yani şu üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı iki çarpı on bölü ikiden on metre olacaktır. Duruncaya kadar on metre yol alır. Sürtünme kuvveti ne kadar iş yapar diye sorsaydı o zaman sürtünme kuvvetimiz on Newton, aldığı yol on metre. Böylece yaptığı işi de yüz joule diye söyleyebilirdik. Kinetik enerji hız grafiği verilen bir cisim iki metre bölü saniye kare ivmeyle hareket etmektedir. Ee, buna göre cisme etkileyen net kuvvet kaç Newton'dur? Yani F eşittir M çarpı A'da A'yı vermiş iki, kuvvetin ne kadar olduğunu soruyor. Demek ki bize kütle lazım. Bununla ilgili de bu grafiği kullanacağız. Bu grafik kinetik enerji ki bir bölü iki M V karedir. Mesela şu nokta için düşünecek olursa kinetik enerjimiz on altı, bir bölü iki çarpı M, hızımız da dört, e, dördün karesi o da on altı. Böylece bunlar gidecek olursa M eşittir iki kilogram bulunur. Bu nokta için yapsaydık burada da yine aynısı çıkardı. E, demek ki F eşittir M çarpı A'da ivmemiz iki, kütlemiz de iki ise kuvvetimiz bizim dört Newton olur. Şekildeki K L M yolunun yalnız L M bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabittir. Yola paralel sabit F kuvvetinin etkisiyle K noktasından ilk hızsız. K noktasında ilk hızı yoksa demek ki enerjimiz K noktasında sıfır. Harekete başlayan bir cisim L noktasından E kinetik enerjisiyle geçip buradaki enerjimiz E kadarmış. E kinetik enerjisiyle geçip M noktasında duruyor. Demek ki buradaki enerjimiz yine sıfır oluyor. E, F kuvveti M'ye kadar uygulandığına göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu arada K'dan L'ye artı E kadar bir değişiklik varken L'den M'ye eksi E kadar, tekrar sıfır olduğuna göre eksi E kadar bir değişiklik var. Enerjideki değişim yapılan işe eşittir. Şurada bir birim iş yapılıyor. Artı E kadar. İş yapan F kuvveti ve D yolunda uygulanıyor bu. Demek ki bizim E'miz burada F çarpı D'ye eşit. Aynı F kuvveti yine bu yolda da uygulandığına göre burada da yine bir artı E, yani F çarpı D var. Yani F kuvvetinin yaptığı toplam iş iki E kadar ya da iki F D kadar diyebiliriz. Ancak E kadar enerjimiz vardı. Üzerine F D kadar, yani bir E kadar daha iş yapılmasına rağmen sıfır olduğuna göre sürtünmenin yaptığı iş iki E kadar olmalıdır. Eksi iki E kadar olmalıdır ki toplam yine sıfır olsun. Şimdi bakalım K M bölümünde F kuvvetinin yaptığı iş iki E'dir. Evet, K L arasında bir E idi. L M arasında bir E daha yaptı. iki E'dir. Doğru. L M bölümünde ısıya dönüşen enerji iki E'dir diyor. L M bölümünde ısıya dönüşen enerji, yani kaybedilen enerji E kadar. E, dolayısıyla yanlış. L M bölümünde sürtünmenin yaptığı iş E kadardır diyor. Hayır. L M bölümünde sürtünmenin yaptığı iş iki E kadardır diyeceğiz. Böylece cevabımız yalnız bir doğrudur oldu. Kütleleri eşit X, Y, Z cisimleri bir dik üçgenin köşelerine şekildeki gibi yerleştiriliyor. X ve Y arasında kütle çekim kuvveti F X Y, X Y arasındaki çekim kuvveti F X Z, Y Z arasındaki kütle çekim kuvveti F Y Z oluyor. Buna göre arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Kütle çekimi ile ilgili bakacağımız iki şey var. Bir, cisimlerin kütleleri kütle çekimi için. Burada hepsinin kütleleri aynı olduğu için kütlesine bakmaya gerek kalmadı. Bunlarla doğru orantılıydı çarpımıyla. Yani bu bir, bu iki olsaydı çarpımına bakacaktık ama eşit olduğu için bakmaya gerek yok hepsinde. Aradaki uzaklığın karesiyle de ters orantılı. Şimdi burada X ile Y arasındaki mesafe en uzun olduğuna göre bu ikisinin arasındaki kütle çekim en küçük. Bu aradaki bunların birbiriyle olan etkileşimi en küçük bu olacak. E, ters orantılı olduğundan e, en kısa mesafede Z ile Y arasında haliyle bu da en büyük olacak. Yani e, Z Y arasındaki en büyük, e, X Y arasındaki en küçük. Cevabımız e, bu nedenle B olacak. Sürtünmesiz düzlemde K noktasında olan X cismine F bir F iki kuvvetleri uygulanıyor. Buna göre K L aralığında hangileri doğrudur? F bir kuvvetinin yaptığı iş F bir altı Newton, uzaklık beş metre, otuz jüldür. Doğru. F iki kuvvetinin yaptığı iş F iki iki Newton, aldığı yol beş metre, on jüldür. O da doğru. E, L noktasında cismin kinetik enerjisi yirmi jüldür diyor. E, L noktasına gelindiğinde e, otuz jül artı F bir iş yaptı. Artı otuz. E, F iki de harekete ters yönde. O da eksi on jül iş yaptı. E, ve böylece kinetik enerjisi bunun yirmi jül artmış olur. E, dolayısıyla cevabımız E bir, iki, üç oldu.
X ve Y termometrelerin gösterdiği sıcaklık değerleri arasındaki ilişki grafiği şekildeki gibidir. Buna göre Y termometresinde kırk derece Y, X termometresinde kaç derece X'e karşılık gelir? Şimdi bu termometreler konusunda şu şekli çizebiliriz. Şöyle bir termometremiz var ve bunun bir tarafı X'i, bir tarafı Y'yi göstersin. Şu nokta bana diyor ki Y'nin eksi on olduğu yerde X sıfır. Yani burası eksi on, burası sıfır. Şu noktada diyor ki Y'nin sıfır olduğu yerde X de yirmi dereceyi gösteriyor. Yani Y'nin on birim ilerlediği durumda X yirmi birim ilerlemiş. Y termometresinde kırk derece. Yani kırk derece Y'yi gördüğümüz yer için sıfırdan itibaren ne kadar yürüyeceğiz? kırk birim yürüyeceğiz. Bu tarafta ise hani burası on iken burası yirmi idi. Burası kırk iken burası da seksen olacak. yirminin üzerine seksen birim daha ilerlersek yüz derece X'i buluruz. Böylece cevabımız C olur. Bir X termometresi suyun donma sıcaklığını yirmi, kaynama sıcaklığını yüz yirmi derece X olarak ölçmektedir. Buna göre X termometresinde okunan yetmiş derece X sıcaklığı kaç Celsius'tur diye sormuş. Yine bir termometre çizeyim. Bu termometrenin bir tarafı bizim Celsius termometremiz olsun ki o suyun donmasına sıfır, kaynamasına yüz derece diyordu. X de suyun donmasına yirmi, kaynamasına yüz yirmi diyor. Yani X termometresi de yüz parçalı bir termometre, Celsius de yüz parçalı bir termometre. Dolayısıyla X'te yetmiş derece X'e ulaşıncaya kadar burası elli birim ilerliyorsa aynı anda Celsius da elli birim ilerleyecektir. Sıfırın üzerine elli birim ilerlersek elli derece Celsius buluruz. Cevabımız da B olur. Isı sığasının madde miktarına bağlı değişim grafiği de eğimin büyük olması diyor. Şimdi e, Q eşittir M C delta T de bu kütle ile öz ısısının çarpımının adı ısı sığası. Buradaki madde miktarı diye bahsettiği de M. Yani öyle bir grafiğimiz olacak ki biri M C yani ısı sığası, burada M olacak. E haliyle eğimden bahsediyorsak bu sütunun bu sütuna oranından bahsediyoruz demektir. Bunun e, şu uzunluğun bu uzunluğa oranı, yani M C bölü M'den bahsediyorsak biz C'yi buluruz. Yani e, eğimin büyük olması öz ısının büyük olması anlamına gelir. Bunlar da olmayacaktır. Bu nedenle cevabımız A olur.